Galatasaray Elias Jelert'i aldı. Yani şimdi Galatasaray'da şöyle bir sıkıntı var. Mesela Sacha Boey'a Bayern Münih antrenmanında bir şey soruyorlar ve adam sanki hani hani ya seni bir daha Galatasaray'da gör diyorlar, I miss you diyorlar, we miss you diyorlar, seni özledik diyorlar. Tekrar işte falan yani Galatasaray'da görmek istediklerini söylüyordu taraftar forma imza atırken. Abi Sacha Boey'un bir yüz ifadesi var. Adam var ya yani sanki nefret ediyor gibi cevap veriyor. Anlatabildim mi? Orada bir anormal bir durum var. Çünkü niye? Sacha Boey'u düşünün. Sacha Boey U on dokuz takımına gönderildi. Ordinarius Okan Buruk tarafından. Dubois sakatlandı. O Omar diye bir oyuncu vardı. Ee, Faslıydı galiba. Ya da Mısırlı bilmiyorum, sağ bek. Onun gözünde bir problem oldu. Sacha Boey'a mecbur kaldılar. Ve ne oldu? Ordinarius Okan Buruk Sacha Boey'u oynattı ve kulübe otuz milyon dolar kazandırdı oldu. Aynı Okan Buruk Kingsley Coman'ın karşısına Kazımcan'ı koyarak Kazımcan Angelino'dan daha hızlı olduğu için Kingsley Coman'ın karşısına koyduk diye bir gaf yaptı. Ve ülke futbolunun gerçeklerinde bu adam iki sene üstte şampiyon oldu. Okan Buruk'a dört atan Sparta Prag'ın hocası Feyenoord'a transfer oldu. Feyenoord'un hocası Liverpool'a transfer oldu. Galatasaray medyasına bakarsan Tete'yi kırk beş elli milyon euroya satıyorlardı. Zaniolo'yu kırk beş milyon euroya Aston Villa'ya satmışlardı. Özür dilerim, otuz beş milyon euroya. Bir de böyle yapıyorlardı. Bankalar Birliği borcundan çıkıyoruz falan filan diyorlardı. Efendim Yunus Akgün'den on milyon euro geliyordu. Okan Buruk da Bayern Münih'e gidiyordu. Adamlar öyle bir algı departmanı kurmuş ki, öyle bir algı oluşturuyorlar ki akıllara zarar. Akıllara zarar. Dolayısıyla on verdikleri Icardi'ye dört verdik. İşte dört beş altı verdikleri Tete'ye iki verdik. Z, işte belki yedi sekiz verdikleri Ziyech'e üç verdik diye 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 bugün oyuncu alacak durumları yok. Onu da ve Erden Timur'la Dursun Özbek'in arasında inanılmaz bir çatışma ve bu aynı çatışma Batshuayi ile Icardi arasında da olacak. Yani sevgili bizim H K N Fashion Hakan Çelik'in söylediği gibi Galatasaray ile Fenerbahçe arasında geçer diyor. Kısmen katılıyorum ama sanki Galatasaray'ın bugün bu sene böyle büyük bir parçalanmaya da doğru gideceğini düşünüyorum.